Herkese merhabalar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videonun konusu genç yetişkin türündeki kitaplar olacak. Ee, şimdiden uzun bir video olacağını söylemeliyim çünkü çok fazla kitaptan bahsedeceğim, çok fazla seri anlatacağım. Ee, o yüzden keyifli seyirler diliyorum. Genç yetişkin serisi deyince e, benim aklıma ortaokul ve lisede okuduğum kitaplar geliyor. Ben o zamanlar e, Instagram'a fotoğraf çekip kitap yorumları paylaşıyordum ve oradan çok fazla arkadaş edinmiştim. Ve hani sürekli bunların içinde oldukça, sürekli kitap yorumları, sürekli kitaplardan bahseden kişilerle oldukça sürekli yeni kitapları okuyasım geliyordu. Daha çok popüler serileri okuyasım geliyordu ve o zaman için fazla seri okudum, fazla kitap okudum. Bazısı şu an elimde yok. Onların da fotoğraflarını koyarak anlatacağım. Şu an aslında benim kitaplığım değişiyor. Yani kitaplığımın yüzde sekseninin değiştiğini söyleyebilirim. Çünkü bu eskiden okuduklarımı ya da okumadığım kitapları daha çok arkadaşlarıma, tanıdıklarıma veriyorum ya da dolapta satıyorum. Ve daha yeni kitap zevkime göre kitaplar alıyorum. Yani şu an bu göstereceğim tarzda kitaplara elim çok fazla gitmiyor. Ama zamanında çok fazla okudum. Bir üç dört beş sene önce çok fazla okudum. Ve çoğusu aklımda kaldı. O yüzden sizlere de anlatmak istedim bunları. Ben kitaplara yaş sınırlaması yapmayı sevmiyorum. Çünkü e, hani her kitapta biraz şiddet olabiliyor ya da her kitapta sadece yaştan değil, yani yirmi beş otuz yaşında biri de bazı kitaplardan etkilenebilir. Sadece e, bence fark şu, e, gerçekten küçük yaştakiler bu davranışların, yani onları etkileyen davranışların hayatına adapte olup olmayacağını anlayamıyor. Yani bunu yapabilir. Hani bu evet kötü bir şey. Şiddet mesela en basitinden bir bıçaklama sahnesi ya da belki cinsellikle alakalı bazı sahneler. Küçük, daha küçük yaştaki okurlar bunları denemek isteyebiliyor ya da bunları merak edebiliyor. Bence yaş sınırlaması bu şekilde daha e, etkili oluyor. Etkilenme olarak düşünmüyorum ben yani yaşı ama bazı birkaç kitap için yani içinde böyle rahatsız edici unsurlar olabilir diye onları belirteceğim. Genç yetişkin denince benim aklıma ilk olarak Efsane serisi ve Mary Lou geliyor tabii ki. Bu benim en sevdiğim serilerden. Bunu ortaokuldayken okumuştum, Efsane serisini. Ve hala bana genç yetişkin türünde ya da hani okumaya, kitap okumaya yeni başladım, nasıl kitaplar okumalıyım, nasıl giriş yapmalıyım diye soran herkese ilk olarak söylediğim seri bu benim. Ve ilk olarak söylediğim yazar. Çünkü ben de e, kitap okumaya Türk edebiyatından başlamadım ya da nasıl diyeyim, klasikleşmiş Türk yazarlarla başlamadım. Bu tarz daha eğlenceli, daha fantastik serilerle başladım. Bu, bu tarz kitaplarla okumayı sevdim ve okuma alışkanlığı kazandım.
Bu serinin ilk kitabı Efsane, ikincisi Deha ve üçüncüsü de Şampiyon. Bu seriyi o kadar seviyorum ki ilk bunun çizgi romanı basılmıştı ve bunun çizgi romanını almaya kitap fuarına koşarak gitmiştim. İlk satışı kitap fuarında çıkmıştı ve şöyle çizgi roman versiyonlarını da almıştım. Ve hiç unutmuyorum, bunların tekini yirmi beş liraya almıştım. Şu üçünü yetmiş beş liraya almıştım. Eve gelip direkt bunları okumuştum. Çizgi romanları da çok güzeldi ama hani seriyi bildiğin zaman çok güzeldi. Önce kitap serisini okumayı tabii ki daha iyi. Çünkü burada çok da detaylı değil hikaye. Asıl bütün olay kitaplarda geçiyor. Bu fantastik bir seri değil. Bu distopik bir evreni anlatıyor. Herkesin bir sınava girdiği bir sistem var. Ve burada baş karakter kızımız bu sınavdan en yüksek puanı alan kişi ülkedeki. Ve yaşıtlarından çok daha ileride, çok daha iyi bir yerde ve bir asker, abisi de bir asker. O evrendeki devlet için çalışıyor. Baş karakter erkeğimiz de bu sınavdan çok kötü puan almış biri ve aranan bir suçlu, bir kaçak. Ve bu baş karakterlerimizin yolları bir şekilde kesişiyor ama birbirlerini aradıklarından habersiz olarak kesişiyor yolları. Daha sonralardan aslında bu sınav sisteminin ve onları böyle ayrıştıran sistemin çok daha doğru ve mantıklı çalışmadığını fark ediyorlar ve bu sisteme bir şekilde kafa tutmaya çalışıyorlar. Seri genel olarak bu şekilde, e, genel konusundan bahsetmek istedim. Bu dediğim gibi fantastik bir seri değil ve bence yani fantastik kitaplar da çok güzel ama hani bu serinin bence benim için bu kadar özel olan yanı tamamen karakterlerin gerçek insanlar olması ve tamamen empati yapabiliyor olmam. Çünkü fantastik bir seride bir yere kadar empati yapabiliyoruz. Yani bir baş karakterin sahip olduğu güçlerden dolayı ne kadar dışlandığını hiçbirimiz tam olarak empati yapamayız ama bu karakterler için yapabiliyoruz. Ve buradaki baş karakter kıza ben bayılıyordum. Sadece o kız için yani bunun bütün şeylerini aldım. Çizgi romanlarını, bu serinin filmi çıkacak denmişti. O zamanlar filmini bekliyordum. İşte şu karakter oynayacak, bu oynayacak falan. Çok bunun konusu geçmişti ve benim en sevdiğim seriydi. Sadece bunun sonu biraz böyle havada kaldı mı diyeyim, açık uçlu mu diyeyim. Yani biraz saçma bir sonu vardı ve bence yazar bu son yüzünden biraz eleştiri aldı. Daha sonra bu kitabın Epsilon Yayın Evi'nden novellası çıktı Asi olarak. Bu tamamen bu üç kitabın devamı değil. Bu üç kitaptaki baş karakterden birinin erkek kardeşini anlatıyor. Yani yan kitap gibi düşünebiliriz. Ama burada baş karakterlerin de hikayesinin açık kalan ucu tamamlanıyor diyebiliriz. Yani onları da görüyoruz. Onların hani şampiyon bittikten sonra hayatlarına nasıl devam ettiğini bu kitapta görüyoruz.
Bu da yine çok güzeldi. Bence yazar onlara böyle bir son yapabilmek için de biraz onlardan bahsetti bence. Yine bu kitap da çok güzeldi. Yine benim en sevdiğim serilerden biri olan Warcross serisi. Bu da Marie Lu'nun. Bu biraz daha farklı, biraz daha bilim kurguya kayan bir seri. Burada bir sanal gerçeklik oyunu var. Ve gözlük takarak bu oyuna giriyorsunuz. Bu oyunun içinde para kazanıyorsunuz, yiyorsunuz, içiyorsunuz, geziyorsunuz. Ama normal hayatta da hayatınıza devam ediyorsunuz. Biraz böyle fantastik, biraz bilim kurgu tarzı. Birinci kitap Warcross, ikinci kitap Wildcard. Bu sanal dünyada bir yarışma düzenleniyor. Ve bu yarışmaya katılıyor insanlar kazanmak için. Para kazanılıyor. Çok büyük bahisler dönüyor bu yarışmalara oynanan. Ve e, baş karakter kız bir şekilde bu yarışmayı hackliyor e, ve içine giriyor. Bir anda kendini sahnenin ortasında buluyor. Ve tabii ki bu bir sistem açığı olarak düşünülüyor. Büyük bir suç olarak da görülüyor. E, oyunun kurucusu erkek de e, bu kızı bulmak için ta ülkesinden kalkıp bu kızı almaya geliyor ve hikaye böyle başlıyor. Bu da yine çok enteresan bir hikayeydi. Çok güzeldi ve farklıydı. O yüzden bunu da çok beğenmiştim. Ve bu tarz kitaplarda rahatsız edici unsurlar yok kesinlikle. Cinsellik, şiddet. Şiddet efsane <laughs> serisinde biraz var. Ama başka böyle rahatsız edici, gerçekten etkileyici hiçbir şey yok. Yani kaç yaşında olursanız olun bunları okuyabilirsiniz. Marie Lu'nun bir diğer serisi Genç Elitler serisi. Bu işte fantastik bir seri gerçekten. Birinci kitap Genç Elitler, ikinci kitap Gül Cemiyeti, üçüncü kitap da Gece Yıldızı. Bu serideki evrende bir hastalık yayılıyor insanlar arasında ve bu hastalığı atlatabilen bazı çocuklarda bazı özel güçler kalıyor. Ve bunlar toplum içinde tabii ki lanetli ya da şeytan olarak bilinen kişiler oluyor. Ve onları öldürmeye çalışıyorlar. Bu hastalığın etkisi kalan kişileri istemiyorlar kendi aralarında. Onlar da bir şekilde hayatta kalmaya çalışıyorlar ve bu grup kişilere genç elitler deniyor. Kitabın genel olarak konusu bu serinin ve onların başından geçenleri okuyoruz. Kendi aralarındaki savaşları okuyoruz. Dediğim gibi bu Marie Lu'nun fantastik bir serisiydi. Benim için Efsane ve Warcross serisi kadar iyi bir seri değildi ama yine de güzeldi gerçekten. Ee, bazıları Marie Lu'nun bu serisini daha çok seviyor ama benim için dediğim gibi bu diğerlerinden bir tık geride kaldı. Şu Sky Hunter ve City Striker diye bir serisi de var. Bir iki e, kitaptan oluşan. Ama bunu ben henüz okumadım. Bu seriye daha henüz başlamadım. O yüzden bunlarla ilgili bir yorum yapamayacağım ama böyle bir serisi de var.
Ne zaman okurum bilmiyorum bunlar. Kitabımda bekliyorlar şu an. Dediğim gibi bu aralar biraz daha böyle farklı türlere yöneldiğim için bunlar biraz geride kaldı benim için. Ve bazılarına da çoğunu hatta elimden çıkarmaya çalışıyorum. Ama bunlar benim için gerçekten özel kitaplar ve ilk okuduğum kitaplar olduğu için bunları çıkarmaya kıyamıyorum ve her zaman kitabımda durmasını istiyorum. O yüzden bunlar hep benimle. Yine distopik bir seri göstereceğim. Pegasus Yayınlarından Kazananın Laneti serisi. Birinci kitap Kazananın Laneti. İkinci kitap Kazananın Suçu. Üçüncü kitap da Kazananın Öpücüğü. Bu kitaptaki kadın karakter, yani genç kız, on yedi on sekiz yaşlarındaydı buradaki kadın karakter. Bir generalin kızı ve üst seviyelerde bir kız. Rahat yaşayan bir kız. Erkek karakter ise fakir ve ailesi olmayan biri. Hatta sanırım ben onu bir köle olarak alıyorlar diye hatırlıyorum. Tam hatırlamıyorum dediğim gibi. Yani bu tarz detayları unuttum ama güzel bir seriydi. Yani okuması keyifliydi bu seriyi de. Bunu da yine o zamanlarda okuduğum için göstermek istedim şu an kitaplığımda. Bunu da vermeye kıyamadım. Bir diğer göstermek istediğim seri de yine Pegasus Yayınlarından Maradair serisi. Serinin ilk kitabı Eksik Parça. İkinci kitabı Bıçak Sırtı. Üçüncü kitabı da Akıl Çıkmazı. Bu seri e, şöyle tam tam arada kalmış bir seri benim için. Buradaki baş karakter arkadaşlarıyla birlikte bir binaya gidiyorlar. Ve bu bina bir şekilde çöküyor. Bu kazadan da sadece baş karakter kız canlı olarak çıkıyor. Bütün arkadaşlarını ve sevgilisini de bu kazada kaybediyor. Daha sonralardan kazayla ilgili hiçbir şey hatırlamıyor. Sadece bir hastanede gözünü açıyor ve bütün arkadaşlarını kaybettiğini öğreniyor. Ama daha sonralardan olayın aslında öyle olmadığını, farklı bir boyutu olduğunu öğreniyor. Yani aslında bunu fark etmeye çalışıyor. Çünkü kendi de bilmiyor ne olduğunu. Ve burada e, klişe bir bölüm var. Klişe olan kısımda e, erkek baş karakter çok zengin, çok gizemli, böyle havalı bir baş karakter giriyor kitaba. Ve bu kızın, kendiyle bir savaş halinde olan kızın onunla ilgili ondan daha fazla şey biliyor. Ve her şeyi açıklamıyor. İşte beraber gizem çözmeye çalışıyorlar gibi diyebilirim. Aralarındaki diyaloglar dediğim gibi böyle biraz kötü çocuk iyi kız hikayesini andıran diyalogları vardı. O yüzden hani aslında sadece böyle o gizem kısmına odaklanılsa ve ona odaklı bir şekilde yazılsa bence çok daha güzel bir seri olabilirdi. İşin içine böyle klişe bir aşk katılmasaydı. O yüzden benim için arada kalmış bir seri oldu. Ama hani tamamen de klişe bir seri diyemem. Çünkü dediğim gibi böyle farklı gizemli bir yanı da vardı. Merak ediyorsanız eğer buna da bakabilirsiniz. Yine de benim için ortalamanın üzerinde güzel bir seri olduğunu söyleyebilirim. Şimdi göstereceğim kitap bir seri değil, tek bir kitap, Yalancılar. Hatta ince de bir kitap. Burada da yine bir kaza sonucu e, gelişen olayları okuyoruz. Bir kaza oluyor ve bu kazayla ilgili Ee, olan gizemleri mi diyeyim. Yani olan olayları okuyoruz. Bu kitapla ilgili spoiler vermek istemiyorum. Hatta konusunu anlatmak bile istemiyorum. Sadece alın ve okuyun. Bu kitabı okuyalı benim çok sene geçti ama hala her şeyi aklımda ve hala benim için çok güzel bir kitap. Yani hala çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bu arada ben bu kitapların hiçbirini ortaokul sonu, lise başı okudum. Hiçbirini daha yakın zamanda tekrar okumadım. O zamanlarki hatırladığım kadarıyla ve o zamanlarki beğenilerimle söylüyorum. Çünkü bunları biraz daha böyle küçük yaştaki ya da okumaya yeni başlayan okurlar için yapıyorum bu önerileri. Ve o anki, yani onu okuduğum zamanki hislerimi, duygularımı şu an paylaşıyorum. Siz de eğer okursanız ilk başta daha böyle okumaya çok girişmeden bence aynılarını hissedersiniz. Çünkü ilk okuduğum seriler olarak hepsi çok güzeldi. Bu da yine ilk okuduğum böyle gizem, psikolojik gerilim tarzı diyebiliriz. Bu da ilk okuduğum kitaplardan olarak çok güzeldi. Bunu mutlaka tavsiye ediyorum. Özellikle hani seri okuyamıyorsanız buna mutlaka bakın. Şimdi birkaç tane böyle tatlı çerezlik aşk hikayeleri önereceğim. İlk olarak Pegasus Yayınlarından yine devam edeyim. Sevdiğim Tüm Erkeklere serisi. Bu serinin filmi de çıktı. Bu üç kitaplık bir seriydi diye hatırlıyorum. Bende şu an kitapları yok. Ben onları sahaflara vermiştim. Bu kitabın konusu da baş karakter kız daha önceden hayatı boyunca hoşlandığı, sevdiği beş tane erkeğe toplam beş tane mektup yazıyor ve bunları postalanacak kadar bütün bilgileriyle dolduruyor ama postalamıyor. Evindeki, odasındaki kutuda saklıyor. Ama sonra bu mektuplar bir şekilde sahiplerine ulaşıyor ve tabii ki ortalık karışıyor. beş aşk mektubu ve beş tane erkek. Kızın içinden çıkamadığı korkunç bir durum <laughs> okuyoruz ve bunun devamında gelişen şeyleri okuyoruz. Eğlenceliydi. Bu seri çok komikti benim için ve ilk okuduğum aşk serilerinden olduğu için hoşuma gitmişti. Filmi de var. Filmini de izledim. Ama bence kitap daha güzeldi. Ben de şu an bu seriyle ilgili sadece ikinci kitabın İngilizcesi var. Ben İngilizcesini okurum diye almıştım. Seriye de hakim olduğum için daha kolay okuyabilirim diye İngilizcesini almıştım. Ben de sadece bu seriyle ilgili şu anda bu kitap var. Ama bu seriyi kesinlikle öneriyorum. Böyle tatlı aşk hikayeleri seviyorsanız bakabilirsiniz. Eğlenceli çıtır çerez bir seri. Sonra şöyle yabancı yayınlardan üç tane kitap önereceğim. Aşk ve Yonca. Bunun ilk kitabı Aşk ve Dondurma. Bu ikincisi Aşk ve Zeytin diye de üçüncüsü var ama bu üç kitap birbirinden bağımsız. Yani farklı karakterlerin başlarından geçen olayları anlatıyormuş. Aşk ve Dondurma çok tatlıydı. İtalya'da geçen bir aşk hikayesiydi. Bunlar böyle dediğim gibi çok çıtır, çok hemencecik okunup bitebilecek tatlı aşk hikayeleri. İkinci olarak Sahte Balayı'nı gösterebilirim. Bunun galiba bir aylık okuduklarım videosunda yorumu vardı. Bu da aslında böyle klişe gibi görünen zoraki evlilik rolü oynamaya çalışan iki karakteri anlatıyor. Ama bundaki diyaloglar ve karakter kişilikleri diyeyim çok böyle klişe değildi, farklıydı ve aralarında geçen konuşmalar da farklıydı. O yüzden bu benim çok hoşuma gitmişti. Yani böyle çok da klişe değildi. O yüzden eğlenceliydi. Hatta kahkaha attım bile olmuştu bu kitapta.
En, en güzelleri de Bin Öpücük. Bunu ilk okuduğum zaman kitap bittiğinde böyle kalmıştım. Yani çok güzeldi. İlk okuduğum zaman için harika bir kitap gibi gelmişti bana. Şimdi yine okusam bence yine çok beğenirim. Üstüne tabii çok fazla aşk hikayesi, çok fazla roman okudum ama hani bunun yeri bende ayrı kalacak ilk okuduklarım arasında olduğu için. Çok tatlı bir, çok masum bir aşkı anlatıyordu bu. Bunu da mutlaka tavsiye ediyorum. Şimdi yine çok güzel bir seri göstereceğim. Yılan ve Güvercin serisi. Bunun ilk iki kitabını okudum ama üçüncü kitabını henüz okumadım. İlk kitap Yılan ve Güvercin. İkincisi Kan ve Bal. Üçüncüsü de Tanrılar ve Canavarlar. Bunu dediğim gibi henüz okumadım. Sadece ilk iki kitabı okuyarak şu anda size anlatacağım. Burada bu tamamen fantastik bir seri. E, cadılar var ve cadı avcıları var. Bunların olduğu bir evren var. Ve bir cadıyla bir cadı avcısı bir şekilde, yani gerçekten de paldır küldür bir şekilde evleniyorlar. Kendilerini aynı evin içinde buluyorlar. Ve e, cadı olan kız o cadı avcısından saklanmak zorunda. Çünkü ölmek istemiyor. Yani cadı avcıları cadıları direkt öldürüyorlar. O yüzden kız da aynı evin içinde kocasından bir şekilde cadı olduğunu gizlemeye çalışıyor. Bu Enemies to Lovers denen şey, yani bu düşmandan aşka dönen bir seri. Ama buradaki yani yine konu olarak klişe geliyor. Zoraki evlilik, işte evlilik rolü falan ama buradaki karakterler de hiç klişe karakterler değildi ve buradaki diyaloglar da hiç klişe değildi. Okurken ben çok eğlenmiştim. Çünkü çok tatlı karakterler. Yani böyle birbirlerini aşağılamayan, birbirlerine saygısızlık yapmayan ve hani o düşman taraftan çok tatlı bir şekilde aşka giden bir hali vardı buradaki karakterlerin. O yüzden bu kitabı ben çok beğenmiştim. İkinci kitap da yine çok heyecanlı devam ediyordu. Üçüncü kitabı henüz okumadım. Onu da merak ediyorum ama ne zaman okurum bilmiyorum. Bu seriyi eğer fantastik seviyorsanız ve bu anlattığım konuda ilginizi çektiyse mutlaka bakın. Çünkü çok güzel işlenmişti bence ve çok heyecanlı bir seri bu. Bu tarz fantastik seriler bana film izliyormuşum gibi geliyor. Film demişken Labirent serisini de söylemeden geçemeyeceğim. Labirent serisinin filminde her şey çok açık değildi bence ama, ama kitap serisinde filmde yarım kalan ya da tam olarak açıklanmayan şeyler tamamen açık açık anlatılıyordu. Hatta filmi yapılmayan bir kitap, sanırım dördüncü ya da beşinci kitapta bu karakterlerin ilk başları anlatılıyordu. Yani bu hastalığın nasıl çıktığı, bu insanların neden labirente konduğu ve hani bu isyan denen şeyin nasıl çıktığı o kitapta tamamen anlatılıyordu. O yüzden ben böyle serilerin ilk olarak kitaplarını okumayı daha iyi buluyorum. Mesela çok bilindik bir seri olan Açlık Oyunları'nın ben kitaplarını hiç okumadım. Filmlerini izledim. Ama kitabını hiç okumamıştım Açlık Oyunları'nın. İlk filmini izleyince kitabını okuyasım gelmiyor. <laughs> O yüzden onların kitabını okumamıştım.
Ama Labirent'in filmde yarım kalan yerleri için bence kitaplarına da bakabilirsiniz. Ve yine filmi olan bir kitap, bir seri değil aslında. Aynı Yıldızın Altında'yı da önermek istiyorum. Bu da benim ilk okuduğum kitaplardan biriydi. İlk e, filmini izlediğim kitaplardan da biriydi ve ikisi de çok hoşuma gitmişti. Filmi de kitabı da. E, zaten böyle yeni okumaya başlıyorsanız kitap önerisi olarak da Aynı Yıldızın Altında'yı benden duyabilirsiniz. Göstermek istediğim bir diğer seri de Katiller Çetesi serisi. Sadece iki kitabını elime aldım şu an. Ama bu sekiz kitaplık bir seri. Ben de sadece son kitabı yok. Hatta bunlar belki hatırlarsınız eski videolarımda tam şu rafta duruyorlardı. Ee, şimdi onları aşağı tarafa aldım. Bu serinin içinde biraz e, yaş sınırı olabilecek öğeler var. Çünkü buradaki baş karakter yıllardır bir adamın elinde tutsak olarak kalan bir karakter ve yıllarca kötü bir muamele görmüş bir karakter olduğunu söyleyebilirim. Ve bir şekilde buradan kaçmanın yolunu buluyor. O adamdan kaçışını okuyoruz ve daha sonra başına gelen şeyleri okuyoruz. Çok fazla karakter giriyor, çok fazla olaylar gelişiyor bu seride. Şöyle yani tamamen tavsiye ettiğim bir seri değil. Ee, ama hani böyle şeylerden etkilenmiyorsanız ve bu kitaplar tamamen film gibi. Bu ilk kitabı ve ben bunu bir günde bitirmiştim. Yani o kadar akıcı. Tamamen film izliyorsunuz gibi tıkır tıkır okunabilecek bir seri. Bir şey katar mı? Hayır, katmaz. Ama hani dediğim gibi bu tarz aksiyonlu şeyleri seviyorsanız bunlara da bakabilirsiniz. Ama benim çok da tavsiye ettiğim bir seri değil. Bu videoda bu kadar kitaptan bahsedip Ada serisinden bahsetmemek olmazdı. Ada serisi benim gerçekten okuduğum ilk seri ve hoşuma giden bir seriydi. Tamamen aklımda kaldı. Bu, bu kitapta bir ada var ve bu ada haritalarda bilinmeyen bir ada. Yani var olmayan bir ada olarak geçiyor. Ve karakterler kendilerini bir anda bu adada buluyor. Bir şekilde bu adaya gelmişler ve buradan nasıl çıkacaklarını bilmiyorlar. Çünkü böyle bir adanın varlığı yok. Yani insanlar böyle bir yer olduğunu bilmiyor. Haritalarda görünmeyen bir yer. Ve e, sihirli bir yer gibi yani. Ve burada da tabii ki başlarına değişik olaylar geliyor. Mesela e, bir sahnesini hatırlıyorum. Böyle kocaman bir hava bulutu gelip onları böyle savuruyordu bir yerlere. Yani böyle değişik şeyler oluyor. Paranormal değil de hani dediğim gibi fantastik biraz daha böyle değişik şeyler oluyor ve bu adadan bir şekilde kaçmanın yolunu bulmaya çalışıyorlar. Biraz da böyle bilim kurgu da denebilir aslında. Çünkü mantık yürüterek işte şu şu zaman açılıyor, bu bu günde açılıyor gibi böyle hani sayılarla Labirent serisindeki gibi bir kod, bir yol bularak çıkmaya çalışıyorlar bu adadan. Bu da güzel bir seriydi ilk okuduklarım arasında. Ben e, polisiye ya da gerilim okumayı çok fazla sevmem. Yani çok fazla değil, hiç sevmem aslında ve bu tarz okuduğum hiçbir kitap yok. O yüzden bu kategorinin iyi kitaplarını çok bilmiyorum. Gerçekten böyle kaliteli kitaplarını bilmiyorum çünkü hiç okumadım. Ama bu kategoriden okuduğum sayılı kitaplardan biri de Tehlikeli Kızlar. Tehlikeli Kızlar'ı okuduğum zaman beğenmiştim. Galiba sonuyla ilgili spoiler yemiştim ama yine de okumaya devam etmiştim.
Yani bu kitaplara, bu tarz kitaplara aşinaysanız belki size basit gelebilir ama eğer hiç gerilim ya da polisiye tarzı kitap okumadıysanız bir bakabilirsiniz. O da ilginizi çekebilir. Kitap fuarından aldığım bir set var. Bir Kış Gecesi Masalı serisi. Bu kitapları hiç okumadım ama bu kitapları okumayı gerçekten çok istiyorum. Ne zaman başlarım bilmiyorum ama yani bilmiyorum, çok istiyorum bu seriyi okumayı. Tasarımları falan çok güzel. Çok böyle kaliteli bir baskısı var. Ephesus yayınlarından. Bunun içinde resimler de var. Şöyle hatta her bölüm bir böyle siyah beyaz bir resimle başlıyor. Bu birinci kitap. Bu ikinci kitap. Bu da üçüncü kitap. Bu seriyi çok merak ediyorum. Bu da sanırım biraz fantastik bir seriymiş böyle. Ne zaman okurum bilmiyorum ama kesinlikle okumak istiyorum. Son olarak göstermek istediğim bir de şu iki kitap var. Hekate'nin Kızları ve Deniz Kızı Ağladığında Warlocks Cadı Akademisi serisi olarak geçiyor. Bu Türk bir yazar ve Harry Potter'dan esinlenerek yazmış bu kitapları. Bunları okumadım. Yani alalı bayağı oldu ama bunlara hiç elim gitmedi. Belki belki bunları okumadan elimden çıkarırım, bilmiyorum. Ama bu kitaplarla ilgili bir fikriniz varsa bunları da aslında size sormak istedim. Çünkü hani okumaya başlasam mı diye emin olamadım. Aslında bunların da tasarımları çok güzel. Şöyle bunların içinde de resimler var. Ve baskıları da çok güzel olmuş. Ama dediğim gibi bilmiyorum. Bunlara hiç elim gitmedi. Belki de hiç okumadan birine hediye ederim diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Elimde kaldılar. Genel olarak göstermek istediğim kitaplar bu kadardı. Umarım unuttuğum olmamıştır. Buralar çünkü şu an kitap dolu. Umarım öneriler hoşunuza gitmiştir. Anlattıklarımı keyifle dinlemişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.